Şu yeni yapıldı. Bak bu yapılmamış hali. Taşları konmamış hali. Bunlar hepsi benim imalatımdır. Şu yüzüğün büyüklüğünü görüyor musun? Şu model üzerine çalışıyorum. Bak şu kenarları dün deldim. Buralara pırlanta gelecek. Ama bu kalıptır, bu dökülecek yeniden. Ee, elmastır orta kısmı. Yanları da kırmızıları da rubindir. Rubin. Bak.
O, o benim tarzım.
Ben esasında memleketim Yozgat. Fakat rahmetli babam ben bir yaşındayken buraya gelmiş, İstanbul'a gelmiş. Kahvecilik yapmıştı babam. bin dokuz yüz otuz altıda doğmuşum. altmış senedir bu işi yapıyorum. on üç yaşında çırak olarak başladım. Bir sene evde çalıştık. Bir seneden sonra çarşıda dükkanları vardı onların. Orada başladık çalışmaya. on sekiz on dokuz yaşında, on sekiz yaşında dükkan açtım. Sonra e, Zincirli Han'da dükkan açtım. Bizim verdiğimiz bir şeyi on liraya vermişsek kırıp dökmesin, getirsin on liraya geri alalım biz. Daha bundan da güzel bir esnaflık mı olur? Ama biz öyle yapmak mecburiyetindeyiz. Gelici geçici müşterimiz yok buraya, ancak tanıdık gelir. Kendi kafama göre modeli kendim beğenirim. Kendim yaparım. Benim arkadaşım diyor ki ya kasaya koyuyorsun. E ne yapayım ya, sokağa mı atacağım? Ama ben onu yapmakla tatmin oluyorum işte.